Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün 17 Ocak 2023 ve Kamu Çerçeve Protokolü adına yetkili konfederasyon bugün kendi arasında toplanıp sunulacak maddeleri taslak haline getirecek ve ondan sonra taraflar bir araya gelerek ileriki bir tarihte üzerinde uzlaşmaya çalışacaklar. Yani bugünkü yapılacak olan kamu çerçeve protokolünün toplantısı sadece tek taraflı olacak. Bu da yetkili konfederasyon dediğim üzere bunlar kendi aralarında oturup işler adına, işlerin sorunları adına bir taslak hazırlayacaklar. Belli maddeleri hazırladıktan sonra da karşılıklı olarak taraflarla masaya oturulacak. Ondan sonra müzakereler başlayacak. <clears throat> Bunu belirttikten sonra şimdi değerli arkadaşlar sizlere kamu çerçeve protokolünün bir önceki protokolün maddelerini açıklamak istiyorum. Yani birçok emekçi kardeşimiz sadece zamına bakıyor. İşte ne kadar zam alacak 6 aylık dilimler halinde 2 yıl süreyle. Ama kamu çerçeve protokolü işçiler için çok önemli olduğu için diğer özlük hakları adına da çok olayın detayını bilmiyorlar. Neler oluyor, neler bitiyor diye. Ve biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak emekçileri bilinçlendirmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Bakın değerli emekçi kardeşlerim benim. Bir önceki yani 2021-2022 yılını kapsayan toplu iş sözleşmesi, yani kamu çerçeve protokolü daha doğrusu. Burada hangi maddeler var ve hangi maddeler imza altına almış? Aslında 17 madde olarak taslak hazırlanmıştı. Bunun 11 maddesi bağıtlandı, imza altına alındı. Şimdi size bu 11 maddeyi belirteceğim. Ki bu dönemde zaten bu sorunlar olacağı için aşağı yukarı paralellik, yani birbirine benzerlik taşıyacak. O yüzden sizleri bir bilgilendirmek istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, bir önceki kamu çerçeve protokolünde birinci sırada bir nolu madde taban ücret. Yani o dönem taban ücret adına belli bir seviyeye çekildi biliyorsunuz. O da 4100 TL'ydi. Yani çok komik bir rakamdı o da. Artı bunun üzerine ne oldu? Birinci yıl birinci 6 ay, birinci yıl ikinci 6 ay, ikinci yıl birinci 6 ay, ikinci yıl ikinci 6 ay diye zam oranları belirlendi. Bunlar da neydi? İlk 6 ay için %12 bir zam. Diğer 6 aylar içinde, yani diğer 3 dilim içinde %5 oranında zam alındı. Yani Bu şekilde imzalandı. Ki bunların hiçbir getirisi olmadı sizlerin de bildiğiniz üzere. Enflasyon farkı, yani ülkenin durumu ortadayken kamu çerçeve protokolünde enflasyon farkı artı %5 falan gibi bir sözleşme imzalanmış olsaydı o %5 sizin refah payınız olacaktı. Ama ne yaptılar? %5. %5 enflasyon çıktı %40 yani senin o %5'in zaten bir anlamı kalmıyor. O yüzden hani böyle komik bir durum. Yani işçinin dostu olamaz bunlar. Öyle diyeyim. Yani ülkenin durumu ortadayken dalga geçer gibi %5. Yani enflasyon %6 çıktığı zaman o %5 yok yani. Ne oluyor? Enflasyon oranı alıyorsun %1. Evet, dediğim gibi bu şekilde yaptılar bunu. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Öncelikle taban ücreti söyledik. Ücret zamlarını dedik 6 aylık olarak. Bunları da belirttik. Ne demişler orada diğer bir maddede? Maktu ödemeler demişler. Burada da işte doğum, ölüm, evlenme, yol yardımları, sosyal yardım, giyim yardımı. Yani burada bunlar adına bir ödemeden bahsetmişler. Ve zamlı olarak ödenir demişler. Zaten zamlı olarak ödenir bunlar. Yani burada da gereksiz böyle sadece madde olarak dolduruyorlar. Bir diğer maddede yetki uyuşmazlığı devam eden iş yerlerinde hani toplu sözleşmelerini yapamayacakları için bu bakanlık veya da kurumlarda çalışan arkadaşlarımız diyor ki kamu çerçeve protokolü imzalandıktan sonra bunlara avans niteliğinde ödenir, daha sonra mahsuplaştırılır deniyor. Yani bunun da bir esprisi yok. Zaten o parayı alacaklar her türlü. Adam 2 sene bekleyecek hali yok yani. Yetki süreci uzadığı zaman, bir sıkıntı yaşadığı zaman yetki uyuşmazlığı her neyse. Evet, bir diğer maddede iş yerinde işletmeye özgü sorunlar deniyor. Yani diyor ki burada hani biz üst çatıdan kamu çerçeve protokolü imzalıyoruz. Diğer sorunlar da TİS, yani toplu sözleşme süreçleri bakanlıkla yetkili sendika arasında bunlar arasında sorunlar çözülecek. Biz buna karışmıyoruz. Çözülecek diyor. Yani o maddenin orada ne işi var onu da bilmiyoruz.
Bir diğer maddede diyor ki 690 sayılı KHK kapsamı dışında bırakılan kamudaki taşeron işçilerin kadroya geçirilmesi. Bakın buraya dikkat edin. Bununla alakalı diyor ki çalışmalar devam edecektir. 2 yıldır devam ediyor halen. Yani KÇP bitti. KÇP bitti. Devam ediyor. Ne bu madde? Ne işi var burada o zaman o maddenin? 2 yıldır sen kapsam dışı kalan, kadroya geçemeyenler adına bir çivi çaktın mı? Çakmadın. KÇP bitti. Ne işi var bu maddenin burada? Uygulamayacaksan. <clears throat> Geçici işçiler konusunda. Geçici işçiler konusunda da bunların sürekli işçi kadrosuna yani geçirilmesi adına gereken yapılacaktır diyor. Yapıldı mı? Yapılmadı. Ne işi var bu maddenin burada o zaman? İşçinin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Yine diğer bir madde, bu madde çok önemli, 9. madde. Diyor ki hani 690 sayılı kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olanların diyor iş yeri değişikliği, yani tayinle alakalı bir madde bu. İşte eş tayini, bilmem hastalık engeli vesaire yazmış yazmış. Yasal çalışmalar başlatılacaktır diyor. 2 sene geçti. KÇP bitti. Hani nerede 9. madde? Dalga geçmeye devam işçiyle. Değerli arkadaşlarım, bütün her şeyi size açık açık belirtiyorum. Bu yıl hepimiz el birliğiyle takipçi olacağız bunları. Biz de Huzur Sağlık Sendikası olarak bütün gerçekleri tek tek beyan edeceğiz. Şimdi bir de diğer hususlar diye bir madde koymuşlar oraya. Hani burada da işte kıdem tazminatı diye her yıl, yani her yıl için ne demişler burada? Sürekli işçiliğe geçen işçiler için kıdem esas yıl başlangıcı sürekli işçiler için zaten 2 Nisan 2018'dir diyor. Her yıl için aylık 7 TL ödeme yapılacak diyor. Aylık 7 TL. Bunlar kıdemli işçi oldular ya yani. Her ay, pardon özür diliyorum. Her ay 7 TL diyor. Şey alacaklar. Hizmet zammı. Yani artık bunlar şey işçi, kalifiye artık eski işçi, ya eski işçi demeyeyim de hani bunlar bu parayı hak ediyor. Ayda 7 TL iyileştirme. Yani 7 TL sen kıdemlisin artık, her ay sana 7 TL ödenecek. Ya dalga mı geçiyorsunuz? 7 TL ne ya?
Evet, 11. madde ve son maddeye geliyoruz burada. Farkların ödenme zamanı diyor. Diyor ki burada da kurumların bütçesi ölçüsünde en kısa zamanda ödensin diyor. Yani burada zaten bu iş, süreç bu şekilde işliyor. Ne oldu? 11 maddede kçp imzalanmış oldu. Ve bu 11 madde size az önce bahsetmiş olduğum gibi hangisi yürürlükte? Yani 6 aylık %5 zamın size bir faydası oldu mu? Olmadı. Geçici işçiler daimi işçi oldu mu? Olmadı. Kadroya geçemeyen 696 KHK'lılar kadroya alınacak dendi. Çalışma başlatıldı dendi. Başlatıldı mı? Başlatılmadı. 9. maddede eş tayin hakkı ve engellilik vesaire sorunlardan dolayı bunların tayini verilecek dendi. Çalışma başlatıldı dedi. Başlatıldı mı? Başlatılmadı. Ve ey sarı. Ve sen bu sözleşmeyi, bu KÇP'yi ta 9. ayda imzalıyorsun. 9. ayda imzalıyorsun. Ki bunun taslağını ben biliyorum. Bir önceki toplu sözleşmenin, yani KÇP'nin 17 maddeden oluşuyordu. Orada diyor ki işte belediyeler hariç diyor, abuk sabuk maddeler koymuş oraya. Şimdi değerli emekçi kardeşlerim, bugün videonun başında size belirtmiş olduğum gibi yetkili konfederasyon kendi arasında toplanıp sunacakları maddeleri taslak haline getirecektir. İşte size geçtiğimiz dönemdeki KÇP'nin, imzalanan KÇP'nin maddelerini size gösterdim burada. Bu yılda yine maddeler hazırlanacak. Ya arkadaşım orada sen gülüm cicim birçok maddede hazırlayabilirsin ama uygulamaya geldiği zaman yapamadıktan sonra o maddelerin de bir anlamı kalır mı? Kalmaz. O yüzden değerli emekçi kardeşlerim, geçtiğimiz dönemde 2021-2022 kapsayan ve 11 maddeden oluşan kamu çerçeve protokolü bildiğiniz üzere, gördüğünüz üzere, daha doğrusu size belirttiğim üzere bir fiyasko. Bir fiyasko. Anlamsız, işçi lehine hiçbir şey olmayan, olmasa da olur diyebileceğimiz bir durum. Haksız mıyım? Bakın size maddeleri tek tek okudum. Bu dönem bugün dediğim gibi yetkili konfederasyon kendi aralarında yine maddeleri çıkaracaklar ve bu maddeleri artık taraf olan tarafla masaya oturacaklar ve bunun üzerinde müzakere yapmaya başlayacaklar. Birazcık erken başlattılar bunu. Bu dediğim gibi sadece kendi içerisindeki bir toplantı bu. Yani henüz yasal süreç olarak taraflar masaya oturmadı. Bu da ileriki tarihlerde belirtilecek. Değerli emekçi kardeşlerim, bu konuların takipçisi olacağız. Özellikle tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Lütfen bizi takip edin, gerçek bilgileri almaya devam edin. Kamu çerçeve protokolü diye böyle kulaktan dolma olmayın. Bu nedir? Maddeleri nedir? Geçtiğimiz dönem hangi maddeler konmuş? Bunlar yürürlüğe girmiş mi? İşçi lehine bir şey var mı diye araştırın ve bunu takip edin. Yeni taslak, yeni maddeler de kamuoyuna beyan edildikten sonra bununla ilgili de bir video çekeceğiz. Yeni dönem kamu çerçeve protokolünün inşallah işçi lehine olumlu şeylerin olması adına gerekli çabalar sarf edilir. Ki sarf edilmese de, ki bu süreç devam ederken bile biz yine sizler için gerekli mücadeleyi sergileyeceğiz. Oraya bir madde koyup da o maddeyi uygulamadıktan sonra o maddenin de bir anlamı yok. Dediğimiz gibi her şeyin hayırlısı olsun ama biz bütün gücümüzle emekçi adına, emek adına hem bilgilendirme yapacağız hem de bu maddelerin hayata geçmesi adına gerekli mücadeleyi göstereceğiz. Hepiniz Rabbime emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle değerli emekçi kardeşlerim benim.